Mersin Büyükşehir Belediyesi düzenli depolama tesislerinde gerçekleştirdiği bertaraflarla katı atıkların çevreye ve atmosfere vereceği zararları en aza indiriyor. Düzenli depolama tesislerinde metan gazından elektrik enerjisi üreten Büyükşehir Belediyesi, söz konusu metan gazının atmosfere salınımının da önüne geçerek sera gazı etkisini azaltıyor. Anamur, Aydıncık, Bozyazı, Mut, Gülnar, Erdemli ve Silifke ilçelerinin evsel nitelikli katı atıklarının bertarafının gerçekleştiği Silifke Göksu Katı Atık Düzenli Depolama Tesisinde yapılan çalışmalar sonucu evsel nitelikli atıkların bertarafını sağlayacak ikinci lot hizmet vermeye başladı. Mart ayında atık bertarafına başlayan ve yetmiş yedi metre derinliğindeki ikinci lot otuz sekiz bin iki yüz doksan üç metrekare alana sahip. İkinci lot sayesinde tesis sekiz yıl daha katı atık depolayıp bertaraf edebilecek. Çevre mühendisi Nursel Cansu Kaya, Silifke Göksu Katı Atık Düzenli Depolama Tesisi'nin çalışma sistemini anlattı.
Burada tesisimize günlük olarak evsel nitelikli atıklar beş yüz ton kapasiteyle gelmekte, bertarafı sağlanmakta. Tesisimizde iki adet lot mevcut. İkinci lotumuz daha yeni aktif hale getirildi. Büyük uğraşlar sonucunda yapımı tamamlandı ve ilk atık kabulünü yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirdik. Tesisimizden, bu iki lot kapasiteli tesisimizden yaklaşık olarak iki megawatt elektrik üretimi sağlanmaktadır. Burada lotlar içerisinde atıkların düzenli depolanması sayesinde borulama yöntemiyle metan gazı eldesi yapılarak biyogaz elektrik üretim tesisimize aktarımı yapılmakta ve buradan da mekanik enerji elektrik enerjisine çevrimi sağlanmaktadır ve elektrik üretimi sağlanmaktadır. E, tesisimizde hem işletimsel hem de e, yönetimsel olarak e, çevre duyarlılığı ön planda olmaktadır. E, Daire başkanlığımızın ortak amaçlarından biri olan iklim değişikliğinin azaltılması politikasında da önemli bir göreve sahiptir. E, metan gazı biliyoruz ki e, karbondioksitten yirmi sekiz kat daha fazla e, sera gazı etkisine sahip. Metan gazının geri dönüşümüyle, yani elektrik enerjisine çevrimiyle de bu olumsuz etkiyi de ortadan kaldırmada büyük rol oynamaktadır tesisimiz. E, ikinci lotun yapımıyla beraber, yeni aktif alımıyla beraber artık sekiz yıl daha e, hiçbir sıkıntı çekmeden e, atık alımına, atık bertarafına devam edilecek anlamına gelmektedir bu.